Yavaşça bıraktım. Omuzlarımı geriye doğru çeviriyorum. Öne yapmıyoruz. Neden? Zaten öne çok fazla bakıyor. O yüzden omuzları geriye doğru tam tur daire. Nefes al, ver. Dediğim gibi her video birbirinden bağımsız. O bunun devamı. Yani bir öncekinin devamı değil bu video. Farklı kasları çalıştırıyoruz. Yine aynı büyük kas grupları. Ama burada çalışırken farklı hareketlerle biraz vücudu şaşırtıyoruz. Her toplantı arası ya da yemek arası artık nasıl uygunsanız o şekilde yapabilirsiniz egzersizleri. Ama seveceğinizi düşündüğüm egzersizler hem sizi rahatlatacak hem bir açılma sağlayacak. Omurganız çok sıkışmasın. Şimdi sağa doğru esniyorum. Sağ kolum daha doğrusu sola doğru. Biraz kalıyorum burada. Geldim diğer taraf. Gidebildiğiniz noktaya kadar. Ellerimi arkada birleştiriyorum. Kürek kemiklerini sıkıştırdım. Şöyle sağa sola dönerek sırtımı rahatlatıyorum. Karnınızı öne bırakmayın. Göbüşümüz zaten önde. Salmayın kendinizi, belinizi koruyun lütfen. Bir sağ bir sol. Omuzları itebildiğiniz kadar itin. Son kez. Ve bıraktım.